otuz bir altı Şubat iki bin yirmi iki Haftalık Burç Astroloji evlerin katsayıları. Hafta boyu evlerin toplam katsayılarına baktığımızda, Yay burcu eviniz süper etkiler alırken, Aslan burcu eviniz son derece olumsuz etkiler almaya devam edebilir. Yükselen burcunuzun olumlu olumsuz vaat ettiklerini natal gezegenlerinizin katsayıları değiştirebilir. En düşük katsayılı gün otuz bir Ocak'tır. otuz bir Ocak eksi yedi katsayısı ile haftanın en yoğun günlerindendir. Ay, Merkür, Venüs, Mars ve Plüton transitlerinin Oğlak Burcu'nda eksi bir katsayısında yığılma meydana getirdiklerini görmekteyiz. Hafta boyu Koç, Boğa, Aslan, Terazi, Oğlak burçlarının katsayıları da eksi bir birim düşebilir. otuz bir Ocak ve bir Şubat'ta deprem, şiddet ve terör olayları artabilir. Detaylı bilgi için blockchain nokta com'a tıklayabilirsiniz.